Biraz daha yaptığımız işlerin kimliğini, niteliğini, amacıyla ilgili hepinizin dikkatini çekmek. İstanbul'da yatırım odaklı, ihtiyaca dönük, israfı asla kapısından içeri sokmayan ve her insanımızın hizmet alma prensibine eşitlikçi bir bakışla iş üretmenin sonuçlarını size göstermek istiyoruz. yüz elli proje bu kent içerisinde aslında birçok alana hizmet ediyor. Kimi zaman metro hatları, kimi zaman yeşil alanlar, kimi zaman yaşam vadileri, arıtma tesisleri, altyapı projeleri, öğrenci yurtları, kreşlerimiz, sağlık merkezlerimiz, spor tesislerimiz, meydan, cadde, bulvar düzenlemeleri, kimi zaman maneviyatımızı en doğru şekliyle belki de şehrin kadim kültürünü hissettiren tarihi alanların restorasyonu, camilerin, tarihi eserlerin tekrar vatandaşlarımızın hizmetine sunulması, kültür merkezleri ve tabii ki bugün içerisinde olduğumuz kütüphanelerimiz. Ama aynı zamanda kent lokantası, halk ekmek fabrikası gibi projelerimiz de var. Projelerimizin her birinde aslında güncel sorunlara çare var, çözüm var. Onlara temas eden, kolaylık yaratan, rantla ayrımcılığı ve partizanlığı evinden uzak tutan bir anlayış var. Hepsinin içerisinde insana, kente saygının ve özenin olduğunu özellikle hepinize duyurmayı istiyorum. yüz elli proje içerisinde kütüphanelerin beni ayrıca daha fazla heyecanlandırdığını belirtmek isterim. on sekizini, yüz elli projenin on sekizinin kütüphane olduğunu, e, buradan duyurayım ama sayısını arttırma konusunda özel bir çabamız olduğunu da ifade edeyim. Buralarda tabii kütüphanelerde kitaplara ulaşmak, onlara erişmenin bugünlerde hele hele ne kadar zor olduğunu biliyoruz. Maliyetler çok arttı. E, ne yazık ki toplumun en büyük sıkıntısı geçim sıkıntısı. Böylesi bir ortamda insanlarımızın, hatta çocuklarımızın gelip burada kitapları kolayca emanet alabilmeleri, okuyabilmeleri gerçekten değerli bir hizmet. Burada özellikle bu tür hizmetlerimizin içerisinde katkı sunan bazı bağışçılarımızın, sponsorlarımızın olduğunu da ifade edeyim. Bazısı kitap getirip bağışlıyor, bazısı farklı şekilde bizlere katkı sunuyor. Bu da bizim için ayrıca çok çok değerli. Tabii burada bir başka yönü de var. Biliyoruz etütler yapılıyor burada, çocuklarımız geliyor, ders çalışıyor. Bazen evinde olmayan internet ve bunun gibi bir takım imkansızlıklardan ötürü burada o ihtiyaçlarını gideriyorlar. Ama bir başka yön daha katıyoruz bu yeni nesil kütüphanelerimize. Buraları aynı zamanda bir etkinlik alanına dönüştürüyoruz. Her birisi kendi içerisinde aslında bir kültür merkezi gibi çalışan etkinlik alanlarına dönüşüyor. Yazarlarımız, şairlerimiz, başka eğitimcilerimiz farklı alanlarda buralara gelecekler, etkinlik yapacaklar. Ve her yerde söylüyorum, bu etkinlikleri bizim çocuklarımız isteyecek. Onların talep ettikleri, onların arzu ettikleri hangi hususlar var ise mutlaka onlara değinen ve hizmet eden bir içerikle İstanbul'umuzun her noktasına hizmet sunacak o değerli isimler. Bunun da aracılığını yapacak bu mekanlar. Onunla da kalmıyoruz. İSMEK, e, İstanbul'umuzda özellikle son dönemde ortaya koyduğu yenilikçi hizmetleriyle kent enstitülerimiz buralarda hizmetlerini e, sürdürmeye gelecekler. Ne yapacaklar? Yabancı dil eğitimi verecekler. Ne yapacaklar? İşaret dili eğitimi verecekler. Bu tür kurslarımız olacak. Bu kurslar aynı zamanda eğitici, öğretici, eğlendirici bir takım içeriklerle beraber çocuklarımıza, gençlerimize muazzam fırsat alanları yaratacak. Ve ebeveynlerin de bu anlamda keyifli oldukları, huzurlu oldukları bir süreci burada çocuklarımızla birlikte buluşturacağız. Tabii bu tür ortamların bir başka faydası da var, motivasyon. Ve e, burada çocuklarımız ve gençlerimiz, tabii ki aynı zamanda yetişkinler, bazı alanlarda kendilerini geliştirmek isteyen insanlar, buranın, buranın o motive edici ruhuyla da aslında daha üst seviyede bir performansa doğru yol alacaklar. Hasan İzzettin Dinamo Kütüphanesi oldukça geniş bir alana sahip, bin sekiz yüz metre iyi bir alan, iki yüz elli kişilik geniş kapasitesiyle e, burada e, insanlarımıza hizmet verecek. E, tabii aynı zamanda bir katında da vatandaşlarımıza psikolojik danışmanlık merkezi olarak da hizmet veren birimimiz olacak. Şu anda toplumda çok fazla talep edilen birkaç husustan ve bir tanesi de psikolojik danışmanlık merkezi. Bazı mahallelerde özellikle uyuşturucuyla mücadele noktasında merkezlerimizi açıyoruz ama bu alanlara ihtiyaç duyulan noktada sayısını oldukça arttırmaya devam edeceğiz. Örneğin Kent lokantası sayısını ona çıkartacağız. E, inanın e, tabii ki varlık ve insanlarımızın İstanbul'da ve Türkiye'de hak ettiği gelir paylaşımı düzenine eriştikleri zaman başka şeyleri konuşalım istiyoruz. Ama bugünün dünyasında, bugünün Türkiye'sinde ne yazık ki biz ekonomik zorluklarla boğuşan vatandaşlarımızın bu ihtiyaçlarına da dönük bu alanları açmaya devam ediyoruz ve nedenli ilgi gördüğünü, nedenli insanlarımızın oraya ihtiyaç duyduğunu sayılarla gördükçe elbette çok üzülüyorum ama bir yanıyla da böyle bir fırsatı vatandaşlarımıza sunmanın da gerçekten vicdanen mutluluğunu hissediyorum. Bu e, kütüphane Hasan İzzettin Dinamo Kütüphanesi. E, benim e, ilk tanıştığım yazarlardan bir tanesi. E, biraz yakın köyümde doğmuş olduğu için ilgimi çekmişti ama sonrasında nasıl değerli bir yazar olduğunu keşfetmenin de onurunu, gururunu yaşamıştım. Bana ilk öğrettiği duygu savaşın ne kadar kötü bir şey olduğunu, barışın insanlık adına uğraş vermenin ve bu anlamda kimlikli davranmanın ne kadar onurlu bir yolculuk olduğunu hissettiren Akçaabatlı bir yazar Hasan İzzettin Dinamo. Onun insanlık, yurt ve vatan sevdası dolu eserleri var. Herkese tavsiye ediyorum. Ee, özenle tavsiye ediyorum. Mutlaka okusunlar. Çünkü içinde barış, adalet, eşitlik ve özgürlük var. Şu dağı devireceksin desinler, devireyim. Yeter ki yurda, insana bir yararım olsun. Kollarımı sıvayıp yerin altına gireyim. Yeter ki yarasına derman olsun yurdun. Ben bu sırada isterse bir mapushanede volta vurayım. Ya da yine yoksul gece kondumda oturayım. Hasan İzzettin Dinamo uğradığı haksızlık ve baskılara rağmen her zaman ülkesine, vatanına ve bu ülke insanına hiçbir zaman sevgisini yitirmeyen bir insan. Gökyüzünün altında çarptıkça yüreğimiz savunacağız biz. Güneşi, havayı, suyu ve insanı savunacağız biz. Kalbin öğrettiği en güzel şeyi, vatanı. İşte bu kadar.
Bu kadar vatan sevgisi ve sevdası önde duran bir insan Hasan İzzettin Dinamo. Bazen bazı isimler vardır, unutulur ya da e, bilinmez. Ne yazık ki bugünün Türkiye'sinde bu daha da sıkıntılı hale geldi. Yıllarca işte Hasan İzzettin Dinamo yıllar önce okuduğumda hissettiğim duyguların elbette bugün verdiğim mücadelede, yaşadığım süreçte, ortaya koyduğum kararlılıkta ve belki de içimde hissettiğim o derin vatan sevgisinde onun da büyük katkısı olmuştur. Onun için bu güzel insanları tanıyalım, bilelim, hissedelim. Burada isminin yaşatılması beni çok ama çok mutlu etmiştir. Bugün özel bir gün. Yani yirmi altı Ağustos ne kadar güzel bir e, örtüşme ki bir tanesi bin yetmiş bir yılında Sultan Alparslan'ın Malazgirt Zaferi'yle Bizans İmparatorluğu'yla yaptığı savaşla birlikte milletimizin bu toprakları yurt edinme sürecinin başladığı tarih. Bir diğer yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide bu yurdun belki de tarihi boyunca, yurt edinildikten sonraki tarihi boyunca en büyük tehdidi yaşadığı, hatta yurdun neredeyse üçte ikisinin, dörtte üçünün işgal edildiği bir ortamda milletçe bir uyanışın, milletçe bir ayağa kalkmanın ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde eminim ki burada bulunan herkesin dedesinin, ninesinin mücadelesiyle o büyük taarruzun başlangıç günü. Yani otuz Ağustos Zafer Bayramı'na doğru gidişin ve ardından dokuz Eylül'de İzmir'le beraber yurdun işgalden kurtuluşunun ve ondan sonra da aslında Cumhuriyet kuruluşu sürecinin başlatılmasının adımlarının atıldığı o kararlı taarruzun başladığı gün. Dolayısıyla ben bu güzel günde böylesi güzel bir kültür ortamının açılmasını ve bilgiyle insanların buluşmasının sağlanmasını çok değerli buluyorum. Bu manada hepimiz başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu yurt için hayatını feda etmiş bütün şehitlerimizi, mücadelenin içinde olmuş bütün gazilerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Ruhları şad olsun.
Taarruz hiçbir zaman bitmez. Taarruzun farklı biçimleri vardır sadece. Yani bin yetmiş bir yılında bu toprakları vatan edinme taarruzu vardı. bin dokuz yüz yirmi ikide otuz Ağustos Zafer Bayramı'yla sonuçlanan o mücadelede bu vatanın kurtuluş mücadelesi vardı. Zaten savaş mecbur kalmadıkça cinayettir diyen bu güzel vatanın kurucusu Atatürk aslında yeni bir dönemin başladığını bize işaret etmiştir. Yüz yıldır bunun mücadelesi veriliyor. iki bin yirmi bir yılında, yirmi iki yılındayız. Cumhuriyet'in yüzüncü yılına doğru gidiyoruz. yüzüncü yıl, yılına doğru giderken de bir taarruzun içinde olmalıyız. Ne taarruzu? Bilgi taarruzu. İlimle, fenle, aynı zamanda insanlarımızın akılla, vicdanla, evrensel değerlerle yeni teknoloji dönemine en büyük imzaları atacak olan çocuklarımızın, gençlerimizin yetiştirilmesi taarruzu. Yani bu bir mücadele, bu bir, o zaman da bunun adı seferberlikti, şimdi de seferberlik. O zaman vatanın kurtuluş seferberliğiydi, bugün ise vatanın bilgiyle donatılması seferberliği ve önümüzdeki yüzyılında Cumhuriyet'in çocuklarımızın ve gençlerimizin eşitlikçi bir ortamda yetiştiği ve dünyada yeni buluşlara, yeni icatlara, insanlığın iyi hizmet aldığı, güzel buluşlara imza attığı bir yüzyıla doğru yapılan bir taarruz ve mücadele. Bunu yaşamalıyız. Yoksa adaletsizliğin, hukuksuzluğun yaşandığı bir ortamda değil. Yani bir kişinin ettiği bir söz üzerine bir kişi istiyor diye bir sanatçı hapse atılıyorsa bu olmaz. Yanlış yaptı diye, eğer bir insanı üzdü diye sadece o insanın duygularını e, bir şekilde rencide etti diye hapse atılıyorsa olmaz. Hata yapmış olabilir, hakaret etmiş olabilir ama bu tür davranışların hakkı hapis değildir. Hukukun yerine geldiği ortamlar, adaletin varlığı ancak bizim önümüze az önce bahsettiğim ışığı yakabilir. Aksi takdirde çok sıkıntılı bir ortamı hepimizi yaşatabilir. Hukuk ve adalet bir kişi için değil. Hukuk ve adalet toplum içindir, insanlık içindir, herkes içindir. Kuralları evrenseldir. Dolayısıyla biri hakaret ettiğinde ne güzel laf etti, biri hakaret ettiğinde hemen hapse atalım yolculuğu değildir hukuk ve adalet. Hukuk ve adaletin kuralları vardır. Cezası e, yapılacağı zaman ya da ifa edileceği zaman uygulanma biçiminde eşitlik vardır. Ve hukuk ve adalet artık bütün dünyada öylesi tartışılıyor ki nereye giderseniz gidin aynı uygulamalarla E, muhatap olmanın mücadelesi verilmektedir. Türkiye'de bu anlamsız süreci yaşatan aklın sona ereceği zamana doğru hep birlikte gidiyoruz. İşte bu mücadele de bir seferberlik mücadelesi. Bunun da bir siyasi mücadele değil. Bu gerçekten toplumun akılla, bilimle, eşitlikle, özgürlükle, adaletle buluşma mücadelesi. Bu manada bu yolculuğun, bu aklın dışındaki bütün tutumları kınıyoruz. Adaletsizliğe, hukuksuzluğa dönük yapılan bütün hamleleri kınıyoruz. Bir kişinin dediği değil, bir kişinin dediği değil, e, adaletin, hukukun işletildiği bir ülke istiyoruz. Ve son olarak şunu söyleyeyim. Bu ülkede hukukun tesisi için çok mücadeleler verildi. Halen de veriliyor. Bunların hepsi bir olgunlaşma sürecidir. Umuyorum fazla bir bedel ödemeksizin sadece mücadele ve demokrasi kuralları içerisinde bir sonuç ile ülkemizin iki bin yirmi üçte Cumhuriyet'in yüzüncü yılında ikinci yüzyıla adım atarken çok büyük umutlarla adım atmasını diliyorum, istiyorum. Bu konuda bu güzel kentin on altı milyon İstanbullu'nun belediye başkanı olarak hepinizin huzurunda söz veriyorum ki sonsuz mücadeleye kararlı bir belediye başkanınız var. Bu mücadeleden de asla vazgeçmeyeceğiz.
Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.